Nihai Tüketici kanalından herkese iyi akşamlar. Ee, bugünkü videomuzu karanlıkta çekeceğiz. Bu akşamki daha doğrusu. Bunun sebebi de e, Samsung Odyssey G beş monitörün kanalımdaki e, takip eden, yorumlayan kişilerden de istendiği üzere e, bazı testlere tabi tutacağız. E, monitörün ghosting dediğimiz bir e, U F O testi diye de birazdan göstereceğim bir testi var. Bunda arkada ölü görüntü dediğimiz siyah bir görüntü kalıyor diye falan şikayetleri vardı. Ben bunun üzerine bir araştırma yaptım. Ee, bazı yabancı kaynaklardan veya işte inceleyen sağ olsun kanalı olan arkadaşlarımızın videolarından öğrendiğime göre bu bir U S B üzerinden monitörün yazılım güncellemesiyle çözülüp giderilebilen bir sorunmuş. Lakin ben monitörü satın aldığım günden itibaren, evet burayı önemli söyleyeyim, satın aldığım günden itibaren herhangi bir güncelleme yapmadım. Ee, direkt kutusundan çıktığı şekilde, e, DisplayPort üzerinden ekran kartıma bağlı. Ee, bunun haricinde hiçbir şey yapmadım. Direkt dedim ki hani ölü piksel testi var mı, ışık sızması var mı, şu meşhur ghosting, e, G beş serisinde yaşanan, Odyssey G beş serisinde yaşanan ghosting var mı diye baktım. Hayır arkadaşlar, bunların hiçbiri yok. Şu anda da herhangi bir güncelleme yapmadım monitörüme, vakit bulamadım. Var mı güncellemesi onu dahi bilmiyorum. Biraz yoğun bir dönemin içerisindeyim. Şimdi sizlere sırasıyla kısa, öz ama hani aklınızdaki soruları, e, bir nebze olsun cevap getirebilecek bazı testler yapacağım. E, ilk önce siyah ekran testini yapıyoruz. Bunu YouTube'dan Black Screen olarak bulabilirsiniz. Bir saatlik bir video koymuş burada kendisi, bin seksen p çözünürlükte. Bununla ışık sızmasını şu anda gerçekleştireceğiz. Bu sebeple de zaten, e, karanlık loş bir ortamdayım. Daha net anlaşılsın diye. Şu anda ben başlatıyorum. Ee, kısaca bir ışık sızması var mı diye bakalım. Şu aşağıdaki reklamımızı da kapatalım. Bir yandan da açıya bakıyorum kameranın. Evet, yeterli. Gördüğünüz gibi yani gözü rahatsız edecek bir ışık sızması panel üzerinde mevcut değil. Kamera açısından dolayı belki hafif parlaklıklar alabilirsiniz. Ben şimdilik hemen hızlıca bunu kapatayım, bu sekmeyi. Şu meşhur U F O testimize gelelim. Bakın arkadaşlar. Ne yapalım biz buradan? Bir bakalım. Pikselleri yükseltelim. Birazcık hızlı olacaktır. Ee, düşürelim. Şu şekilde bir dakika. En güzeli dokuz yüz altmış diyor. Buyurun. Görüntüye bakılırsa oldukça da net. Gördüğünüz gibi herhangi bir ghosting yok. Yani bu arka plandaki, e, ölü görüntü diye tabir edebileceğimiz görüntü yok.
Başka ne yapabiliriz? Hani şöyle bir bakalım. Burada pek fazla yapabileceğimiz bir şey yok zaten. iki yüz kırk piksel diyelim. Gördüğünüz gibi gene yok. dört yüz seksen. bin dört yüz kırk. Yok arkadaşlar, yani burada şunu söyleyebilirim. Gözün yanılgısı olabilecek. Yani arkada böyle hafiften bir şey görüyorum diyorsanız falan ona benim gözüm daha iyi yetişmiyor şu anda. Ben bile seçmekte zorlanıyorum. Fazla bakmak da iyi değil. Gördüğünüz gibi ghosting de yok arkadaşlar. Bir de ölü piksel testi. Bunu da ölü piksel testi Full H D bin seksen p diye YouTube'da bulabilirsiniz. Ben de böyle arkadaşların veya kendi araştırmalarım sonucunda bulduğum linklere bakıyorum. Buyurun ona da bakalım. bir dakika kırk saniyelik. Buna da birkaç saniye bakalım. Birkaç renk değiştirsin. Bakın beyazda da yok hiçbir şey. Bunlarda da zaten hafiften ışık sızmasını tespit edebilirsiniz. Gri. Gördünüz mü? Rahatsız edecek herhangi bir şey yok. Tekrar söylüyorum, ben bunu Samsung eShop üzerinden satın aldım. Ee, kendileri orijinal kutusunda gönderdiler. Hatta bunun inceleme videosu da zaten kanalımda mevcut. Ekstra bir koruma yapmaya dahi ihtiyaç duymamışlar. O kadar demek ki paketlemelerine ve ürünlerine güveniyorlar. Ben buradan onu anlıyorum. Ee, bu testleri o zaman da yapmıştım. Tabii alelacele. Şimdi sizler için de video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi biz burada nelere baktık? Işık sızması testi yaptık. Kısaca ölü piksel testini gördüğünüz gibi şu anda gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi yok. Ve ben bunu uzun süredir de zaten kullanıyorum satın aldığımdan beri. Kanalımdaki videodan, e, sonra akşamında falan yanlış hatırlamıyorsam kurdum. O zamandan beri, o tarihli videodan beri zaten kullanıyorum ben bunu aktif olarak. E, DisplayPort üzerinden bağlı. Ama bunun dışında ekleyebileceğim sizler için bir şey düşünüyorum. Herhangi bir şey yok. Yani bununla geçiş sebebim neydi? Kısaca onu söyleyeyim. Ee, ben zaten e, bir monitör kullanıyordum. yirmi dört inçti. bir M S tepkime süresi vardı. yüz kırk dört hertz'di. Ee, ama iki K değildi. iki K'ya geçiş yapmak istedim. İlk tercihim ve tabii yirmi dört inçten yirmi dört, yirmi yedi inçe pardon, e, yükseltmek istedim. Ee, bazı arkadaşlar videolarımın amatör olduklarını söylüyorlar ama tamamen amaç aslında bu. Nedir? Amatör bir şekilde bunu incelemek. Ben kesinlikle kanalımda süsleyip püsleyip arkaya logolar, efektler vesaire, zaten bunları yapacak vaktim inanın yok. Ama ben bildiklerim bir nebze olsun sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoları çekmekteki en büyük amacım bu. Ha, günün birinde vaktim olur, kendime daha farklı tasarılar yapabilirim, bir şeyler planlayabilirim, birazcık bir şeyler katabilirim ama önemli olan bence Nihai Tüketici kanalını kurma sebebim bir tüketici olarak gördüğümü, bir abim olarak, kardeşim olarak, arkadaşım olarak nasıl düşünürseniz artık sizlere aktarabilmek.
Bana geldiniz, bunu sordunuz, beni tanıyorsunuz. Bu monitör nasıl arkadaş dediğinizde ben size nasıl hitap edip nasıl anlatıyorsam burada da öyle anlatmak. Şöyle güzelmiş, böyle güzelmiş. Yok yani onun değil, artısı eksisiyle. Şimdi çok kısaca ne diyebilirim? Ayakları. Evet, monitörün ayakları hafiften sallanıyor. Rahatsız edecek derece demek kesinlikle rahatsız edecek derecede değil. Bakın ben şu anda iki tane yumruğumla vuruyorum. Çok hafif bir oynama var. Rahatsız edecek mi? Bu oyun oynarken benim ekranım sallanıyor mu? Hayır. Ha diyeceksin ki otururken masaya çarptın, çarparak oturdun, oynuyor mu? Oynuyor arkadaş, yani bunu denilecek bir şey yok. Ama buna başka bir ayak yapılsa nasıl olurdu onu da bir düşünmeniz lazım. yirmi yedi inç. Hani ne kadar dengeli durur, daha sağlıklı dururdu. Yani çatal ayağı e, tercih etmelerinin sebebi bu olabilir. Pivot ayak yok. Yani yükseklik, alçaklık vesaire döndürebilme gibi bir özelliği yok. Ben bunu bilerek aldım. Buna ihtiyacım yok kesinlikle. Ee, bunun haricinde e, diğer dediğimiz şeyleri yüz kırk dört hertz veriyor mu vesaire. Çok memnunum. Veriyor. iki K çözünürlükte oyunlar oynuyorum. Ee, herhangi bir şikayetim yok. Kullanıcı olarak memnunum. Eksik diyebileceğimiz nedir? Dediğimiz gibi ayak belki tercih meselesi, daha az sallanan bir yapıda olabilirdi. Pivot ayak, yani hareketli bir, e, yapıya sahip olabilirdi. Bunun haricinde ama benim şu eksik bu eksik diyebileceğim bir şey yok. Gerçekten memnunum. Bundan önce M S I Gaming kullanıyordum. E, ondan da memnundum, Max serisi. Bundan da memnunum. Bir memnuniyetsizliğim yok. Alacak arkadaşlara gördüğünüz gibi gerekli testleri yaptık. Tavsiye ederim. İçiniz rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gene kuşkularınız varsa iade vesaire şansınız olan e-ticaret sitelerinde tercih edebilirsiniz. Herhangi bir mağazaya getirttirip, rica ettirip, test ederek de teslim alabilirsiniz. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış. Ee, video çok isteniyordu. Ben de çekmek istiyordum ama maalesef vaktim anca bugün olabildi. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Kanalımı takip ederseniz ve beğenirseniz videomu çok memnun olurum. Amacım tamamen sizlere dilim döndüğünce şeffaf bir şekilde gördüklerimi, yaşadıklarımı olumlu veya olumsuz aktarabilmek. Evet, teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.